Ali İmran. İbretlik hadise. Dini hikaye. Sıraya riayet edin. Hz. Ali A. S. şöyle buyuruyor: Bir gün Hz. Resulullah S. A. V ayaklarının üzerine yorgan örtmüş ve istirahata çekilmişti. Bu arada Hasan su istedi. Resulullah S. A. V hemen yerinden fırladı ve devemizden bir kaba biraz süt sağıp onu Hasan'a A. S. verdi. Bunu gören Hüseyin A. S. yerinden fırlayıp sütü almak istedi. Ama Resulullah S. A. V ona mani olup sütü Hasan'a verdi. Bu arada durumu seyretmekte olan Fatıma: “Ya Resulullah! Güya Hasan'ı daha çok seviyorsun” dedi. Resulullah cevaben buyurdular ki: “Hayır öyle değildir. Benim Hasan'ı savunmamın sebebi, öncelik onun hakkı olduğu içindir. 88 Yoksa kıyamet günü ben, sen, bu ikisi ve şu yerde yatan Ali, hepimiz bir mekanda olacağız” buyurdu. Kanalımızı beğen paylaş abone ol.